Toros Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından üniversite hayatına yeni başlayan öğrencilere oryantasyon eğitimi verildi. Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından dört Ekim Pazartesi günü saat onda kırk beş Evler Kampüsü konferans salonunda gerçekleşen oryantasyon eğitiminde Yabancı Diller Yüksekokulu Bölüm Başkan Yardımcısı ve Müdür Yardımcısı Öğretim Görevlisi Alper Kalyoncu, fakülte ve yüksekokulu öğrencilerine üniversite hakkında bilgilendirme sunumu yaptı.
E, merhaba, ben Alper Kalyoncu, Yabancı Diller Yüksekokulu Bölüm Başkanı Yardımcısı, ayrıca müdür yardımcısıyım. Bugün öğrencilerimize oryantasyon programı hazırladık. E, akıllarına takılan bölümle alakalı, okulla alakalı bütün sorulara bir cevap niteliğinde olacak bu e, program. Ayrıca onlara bir e, İngilizce ve Türkçe hazırladığımız el kitaplarından dağıtacağız. E, umarım güzel geçer ve güzel bir akademik yıl olur, başarılı bir akademik yıl olur.